Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte Age of History 3'ün yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History 3'te arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet ile Dünya Fethi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsa en son arkadaşlar biz bayağı bir fetihler devam ediyorduk. Adam gözümün önünde öldü anasını satayım. Tamam. Bugün tekrardan araştırma ağır süvari, tamam. Nereye gidiyor? Evrensel eğitim. Tam evrensel eğitime gitsin. Bu bölüm Memlükler falan alacağız galiba. Ya alalım bence yani. Başka yapacak bir şey kalmadı çünkü. Bari Memlükleri alalım da şey olsun. Güçlenelim yani, anladınız mı? Olağanüstü meyve hasadını da aldık. Biraz agresif genişlemenin düşmesini bekliyorum arkadaşlar. Yoksa yani öyle zevkimden beklemiyorum burada. Erdel'i alacağım da Macaristan vasalı olduğu için alamıyoruz biz bunu. Bunu bir şekilde şey yapmamız gerekiyor. Bu arada biz ananı satayım. Biz Amerika'da bayağı gelişmişiz bu arada. Güney olsun, kuzey olsun. Rusya tarafında da bayağı bir ilerledik. Şimdi biraz da aslında Kuzey Amerika'da biz çok fazla gidemiyoruz çünkü orada çok fazla devlet olduğu için bize alıyorlar araya. Ama Güney Amerika'da bayağı ilerlemişiz. Şimdi arkadaşlar Afrika'ya tabii de çoğu devletler aldığı için bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Oraları onlar alsınlar. Ben tekrar onların eline alırım. Ben evrensel eğitim açmıştım değil mi? Bu kim lan? Muşaşa. Başkenti yükselt. Muşaşa bize arkadaşlar ittifak teklif ediyor. Biz hiç kimseyle ittifak olmadık, olacağımızı da zannetmiyorum. Memlübi, Polonya, bir de başka kimse kalmadı. Aslında bir ittifak kurabiliriz. Görev olsun. Ha, görevler zaten bitirmiştik değil mi? Doğru. Ben unutmuşum. <laughs> Tam orduları arkadaşlar 60 bin yaptım. 60 orada 60 burada Memlü almayı geç. Yani Memlü almak için yeterli bir ordu diye düşünüyorum. Hadi diyelim yetmedi, bir 60 daha basarız. Hatta basalım, zaten paramız çok ya. Ordu basalım. Bir 60 daha basalım. 60 bin ordu daha oluşturdum şöyle. Bağımsızlığı garanti etmiyoruz Erdel yazdı. Çünkü bitti bağımsızlık garanti süresi. Şunun başına da bir general koyalım. Biz bir şey araştırdık. Ne araştırdık? Şunu biz şuraya getirelim. Normal Suriye falan kafayı yer, bize saldırır. Suriye tabii de herhangi bir sıkıntı yapmaz da. Yani ordu kalma. Yani ordu kalsın. Ne diyorum lan ben?
Ne bileyim abi.
Memlük hazırlanıyor galiba. Biz de hazırlanıyoruz o sırada. Memlük hazırsa biz de hazırız. Yani Memlük kendini ne zannediyor arkadaşlar? Biz hazırsak hazırızdır. <laughs> O nasıl bir şey lan? Erdel alacağım. Şimdi değil ama şimdi alamam. Macaristan ilk başta bir yıkıp Erdel alırım. Oradan Bohemya'ya bence yok ederim. Çünkü Kutsal Roma İmparatorluğu'nun yok olması gerek ya. Merkez bankacılığı da araştırdık. Hemen onu da şey yapalım. Biz yerleşim yerlerini kurmaya devam ediyoruz tabii ki de. Belki ondan sonra arkadaşlar buradan Amerika'ya gideriz. Çünkü Amerika'dan da büyümemiz gerekiyor. Yani komple dünyayı alacağımız için. Amerika'ya gideriz. Ama şimdi Amerika'ya boş veren biz ilk baş güçlü devletleri alalım diyorum. Bohemya'yı falan onları yok etmeye çalışalım. Tamam, agresif genişleme neredeyse bitti. Hemen Memlük'e savaş ilan edip Erdebil Hanlığı. Şu, nerede lan o? Gelecek, tamam boşver. İlan ettim. Şimdi hemen şöyle yaptım. Memlük'ü yok ettik. Kahire'yi alalım.
Tam Memlük düştü. Öner. Oo, 146. Tabi de doğal olarak bütün topraklarını alamayız. Çünkü yani akıl var, mantık var. Yani dünyanın neredeyse yarısını almış. Evet arkadaşlar. %95 agresif genişlememiz oldu ama Memlük'ün çoğunu aldık. Neredeyse hepsini aldık. Şurası kaldı sadece. Orayı da boş verin. Dünya haritası hemen inşa edelim. Ne inşa etmiştik biz şuraya? Ne o? Keops piramitleri. Yeni bir şey açmıştık biz. Ne açmıştık? Ordu mordu yazıyordu ha. Profesyonel daimi ordu açtık biz. Şimdi bekleyeceğiz. Agresif genişleme çok arttı çünkü düşmesi <laughs> gerek. Ama arkadaşlar Memlük'ü çok kolay aldık ama o kadar kolay alacağımı zannetmiyordum. O sırada ben arkadaşlar biraz daha dünyaya yerleşimci gönderip dünyayı almaya çalışacağım. Oğlum ordular nerede lan? Arkadaşlar ben yerleşimcileri bastım da yok oldular. Ama burada gözüküyor. Galiba bug'a falan girdi arkadaşlar. Bilmiyorum, kaybettim bunları. Mesela bastım. Tam da oğlum ordu yok ki anasını satayım. Ordu yok, ordu. Memlük oğlum, başka nerede toprağın var? Oğlum hani Memlük? Oğlum sen buraya ne ara gelmişsin anasını satayım? Amerika'ya gitmiş. Ya ben toprağımı alıyor lan. Başkenti de buradaymış zaten. Şerefsiz ya. Bak bir ordu bir ordu. Ben diyorum bu ittifaklar nereden buluyor bu arkadaşlar? Memlük düş artık bu. Ayıp ettin ha. Oğlum baksan toprağın <laughs> hepsini almış. Amerika'da toprak bırakmamış. Ne kadar çok toprağı varsa agresif genişlememiz tekrardan yükseltti anasını satayım. Tanka geçtik lan. Bir yerleşimciler içine ettiler arkadaşlar. Agresif genişlememiz düşüyor. Düşüyor ama kime saldıralım? Fransa. Bohemia. Kutsal Roma İmparatorluğu'nu yıkmamız gerek. Onun için arkadaşlar bir Bohemia'ya gidebiliriz ya da İngiltere mi? Ama hadi gelin Bohemia'ya saldıralım. İlk başta şu Macaristan'dan kurtulalım. Tamam. Macaristan'dan kurtulduk. Şimdi Bohemia'ya saldıracağız. Ben merak ettim tek konu şu: Amerika'da mı sıkıntı var yoksa bizde mi sıkıntı var? Mesela şu orduda şey yok mesela. O bombardıman mı ne artık? Erken bombardıman uçakları. Şimdi Amerika'ya bir ordu basacağım. Mesela şu piyadelere bastım. Demek arkadaşlar yerleşimcilerde bug'a girmişiz biz. Orduyla arkadaşlar Amerika'daki devletleri alacağız. Buradakinden de Bohemia'yı alacağız. Tamam. Hemen saldıracağız da ilişkimiz iyi, biraz düşürelim. Saldırdım. İnşallah bir sıkıntı yaşam. Yani Kutsal Roma geleceği için elbet bir şeyler olacak ama Kutsal Roma kim ha? Oğlum bunlar da kılıçla saldırıyor anasını satayım. Bir de aşağılayalım Kutsal Roma'nın şeyini. Bitti. Bütün mesele bu arkadaşlar. Tankın yerine tank yaptık. Erken tanktı o, tank yaptık. Kutsal Roma yok oldu anasını satayım. Yeni başkanları Milano. Milano'yu da alırız bir ara. Bohemia gitti zaten.
Bir de arkadaşlar şuradan şu Amerika'yı alalım. Tamam, düştüler. Öner. Evet, Amerika'nın <laughs> yarısını aldık. Toprakları büyük ama arkadaşlar zaten her bir toprak büyük olduğu için yani şey olmuyor. Agresif genişleme çok fazla artmıyor. Artıyor da anladınız yani. Ordu nerede? Şurada bir yerde de. Sen şuraya gel. Belki bir ara oraya da saldırırız. Biz bu arada ne araştırıp duruyoruz ya? Siper piyadeleri. Tamam. Sonra biz ordumuzu güçlendiriyoruz. Savaş uçağı yapalım. Elektrik santrali. Nükleer silahlar. Arkadaşlar nükleere gideceğiz. Osmanlı olarak nükleere yapacağız artık. Ve arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü bölüm 3 mü 4 mü ne olduğunu tam bilmiyorum. Ama bayağı geliştik arkadaşlar. Özellikle Anadolu kısmında büyük devletler alarak biz güçlendik. Amerika'da inanılmaz derecede büyüdük, genişledik. Bir sonraki bölümlerde devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videolara katmayı unutmayın. Hoşça kalın.